İzmir'de Son Dakika Televizyonu'ndan herkese merhaba. Ben Tuğçe Cengiz. Beş Kala programıyla karşınızdayım. Bir İzmir klasiği. İzmir'de artık bir gelenek haline gelen şiddetli yağış sonrası bazı semtlerde yollar göle döndü. Dün akşam saatlerinde başlayan yağış sonrası kentin çeşitli ilçelerinde su taşkınları oldu. Konak, Çankaya, Gaziemir gibi ilçelerde sokaklar denizi aratmadı. İzmirliler dikkat! Fırtına geliyor. Kuzey Ege'de on iki Ocak'tan itibaren etkili olması beklenen şiddetli fırtına nedeniyle İzmir Valiliği ulaşımda yaşanabilecek aksamalara karşı vatandaşları uyardı. Öte yandan rüzgarın kuzey ve kuzeydoğu yönlerinden saatte yetmiş beş kilometreye kadar ulaşacağı ve fırtınanın on dört Ocak gece saatlerinde etkisini kaybedeceği bildirildi. Bugün öğretmenler grevde. Türkiye genelinde memur maaşlarına yapılan yüzde on bir virgül elli dört oranındaki zam eğitim sektöründe büyük tepkiyle karşılandı. Eğitim sendikaları ve öğretmenler maaşların hayat pahalılığı karşısında yetersiz kaldığını savunarak on üç Ocak pazartesi günü iş bırakma kararı aldı. İzmir'de eyleme katılan şehir oldu. Karşıyaka Belediyesi önünde öğretmenler eyleme başladı. Göztepe kritik maça çıkıyor. iki bin yirmi dört yılında evinde hiç kaybetmeyen Göztepe bu akşam ağırlayacağı Kasımpaşa'yı da yenerek üst sıralardaki yerini sağlamlaştırmak istiyor. Saat yirmide başlayacak mücadele öncesi satışa çıkan biletlerin tamamı kısa sürede tükenmişti. Bu akşam Gürsel Aksel Stadyumu'nun tıklım tıklım olması bekleniyor. Son dakika haberleriyle karşınızdaydık. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki beş Kala programında görüşmek dileğiyle.